Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bugün yine hava güneş oldu, güzel. Biz de çayır biçelim dedik biraz. Çayır biçeceğiz inşallah. Önce tırpanımızı bir dövelim. Çekiç yeni sistem çekiç ama pek iyi değil. Bu örs, örs deriz buna. Örs ve çekiç. Örs e, dedemin, rahmetli dedemin zamanında o çok şey yapardı rahmetlisi. Bunlarla tırpan döverdi. Ben de arkadan tutardım. Ta o zamanlardan beri arkadaşlar eski örslerden işte bunlar hiç tam çelik olduğundan hiçbir şey olmuyor. Ama bu çekiçler tabi şimdiki ustalar pek işlerini düzgün yapmıyor. Her şeyde olduğu gibi, her usta olduğu gibi, her alandaki ustalar gibi bu demirciler de pek iyi işlerini yapmıyorlar ama eski, her şeyin eskisi daha iyi arkadaşlar. Evet, örsümüzü çakarak kütüğümüze tırpanımızı döveceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Arkadan düşmesin diye şey tırpanımız. Bizim memlekette Trabzon'da, Araklı'da bunlara kerendi derdik. Büyüklerimiz kerenti der. Tırpan tabi kabul olmuş ismi tırpan. Ama bizim yöresel olarak kerenti derdik arkadaşlar.
Günde bir sefer dövmek yeter değil mi tırpanı?
Yok.
Yetmez mi?
Sabah ve öğle.
Gün boyu çalışırsan ama da.
Tabii. Doruk kısmını dövmek çok önemli. Ne kadar ince olursa çayıra öyle güzel şey yapar.
Güzel mi?
Tabii. Evet arkadaşlar, bu şekilde tırpanımızı dövdük. Şimdi biçeceğiz inşallah.
Maşallah güzel kesiyor ya.
Evet arkadaşlar, tırpanımızı dövdük. Şimdi bilemesini yapıp çayırımızı biçeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu taşla daha güzel oluyor. Peki, bu da çok eski Karbosan diye marka bir taş. Çok eski bir taştır yani en aşağı otuz senelik taş. Ama tabii bu otuz senenin yirmi iki senesi kullanılmamış. sekiz senelik yani.
yirmi iki sene önce çayır biçerken kullanmışsın değil mi?
Evet. Salyangoz buralarda da var ya.
Bu yulaflar da güzel.
Eskiden burada yulaf olmazdı. Şimdi yulaf olmaya başladı.
Evet.
Kazındıktan sonra mı acaba tarlayı?
Yine bir kılavu atalım. Tırpanı sık sık bilemek daha güzel tabii. Daha rahat kesil. Otu daha rahat keser. Onun için bilemek lazım. Ah gideceksin. Gerçi o kadar yaşlı değilim. Ama kilo var biraz daha. Kiloyu yoruyor. Yaş da elli iki ya. Ama yetmiş seksen yaşlarına kadar dedem ne seksen doksan yaşına kadar tırpan biçerdi.
Yine o sürekli biçenler biçiyorlar.
Ee,
Ot yapanlar.
az önce dedim ya biraz <laughs> eski ustalar gibi şimdiki ustalar değil. Eski adamlar gibi şimdiki adamlar. İnsanlar nerede? Eskiden beslenmeler hep organik. Her şey. Rahmetli dedem lapa yerdi misir unundan, yoğurtlu böyle un. Onlar lahana çorbası. Şimdi bakkaldan alıyoruz. Nedir o? Çoko kremi. Acıktık mı ye az bir şey. Oh.
Ya
Ondan sonra ne güç kalıyor ne bir şey.
şimdi hoş geç, o zaman geçim ondandı. Mecbur onu yapacaktı adam.
Evet.
Şimdi inek yoktu zaten otları verecek. Onun için insan yapmak da istemiyor.
Burayı da alalım.
Bunun fidesini kestik bak.
Kadar olur.
Hay mübarek. Bir glav daha çekelim. Of. Vay be. Hemen yoruluyoruz ya. He. Yaşlanmışık ya. Uf.
Yaşlanma değil, geri alışmışsın.
Öyle de. Böyle şeylerde kilo çok önemli.
Şimdi, şimdi çay biçiyor olsa ne biçerdin?
Kilo oldu mu işte insan erken kesiliyor da. Çay toplayı olsak şimdiye kilo vermiştim bayağı. Ben ha burayı biraz daha keseyim. Biçeyim. Sen hava güneş hava çayırları karıştır bir ser. Ben de böyle devam edeyim. Güneş de bir kurusun güzel. Değil mi?
İlla ki kuruması lazım ya onlarda da.
Of, of. Çayır biçiyorum çayır. Çayır biçiyorum bak. Ya o türküyü pek sevmem. Erkan Ocaklı'nın tek sevmediğim türkü o türkü. Gerçekten. Tek yani hareketli şeyli ama sözleri iyi değil.
Niye? Yanayı güneşten adam. Şey, çayır biçmek kolay mıdır da?
Hay mübarek. Ha bu moloşu atalım içine. Dedim onlar bunlara moloş derdi. Neydi bunun normal adı?
Labada.
Labada.
Onlar kurumaz. Onları yaş yemesi lazım inekler.
Bu.
Şimdi yemezler de inekler. Şimdi ot bol. Eskiden ot da gıt idi. Ot bulamazdık ineklerin önüne koyma.
Nazarı aldın herhalde.
Biraz karışmış. Karışık yere.
Biraz zor değil mi?
Karışık yere tıkar. Zor.
Tırpan şey oldu artık, kesmez de. Biraz daha kesebilirsen kes.
Böyle bir küçük daha alayım.
Hay maşallah. Sen hiç Trabzon'da tırpan salladın mı? Yaylalarda falan.
Yaylada ot yoktu ki.
Alçak dere. He?
Yaylada yok. Mecrelerde
Madur'un diplerinde yok mu?
yok. Orada ancak inekler otlayacak kadar var.
He.
Yayla çayırı olmayı demek değil mi?
Ya vardı bahçesi olan da bizim yoktu.
Ee,
Bazı yaylalarda çok var. Bizim yaylada yok.
Taşlı'da falan var mı?
Koşlu'da var. Mesela o taraflarda isimlerini bilmiyorum, çok var.
Madur'un altındaki yayla neydi? Beri tarafta şey nedir o?
Allah bilmiyorum.
Yılantaş yaylası tarafında da o altta vardı.
Aydın Fuar.
Ha?
Aydın Fuar vardı. Bir de Yılmaz,
Aydın falan. O bir Madur'da şey düz tarladan yukarı çıkaydık ya.
Yılmaz Yayla vardı.
Yırmak yayla mı? Ora mıydı acaba?
Orada olabilir de orada çok değişik yaylalar vardı. Şu an ismi gelmiyor aklıma.
Hayır, bu Çapanlıların bir yaylası vardı ya.
İşte isim gelmiyor aklıma.
Bir şey neydi ya? Polut mu?
Solut da var orada ama Solut yukarısı.
Karısı mı?
Tam Madur'un altı.
Tamam, orayı diyorum işte de. O.
Ama burası Solut.
Bayağı bilemeden kestin.
Şey gibi. Yeni diyordun ya, o yüzden de bunları ölmesin.
Gohle mi var? Evet. İstirahati hak ettin.
Daha herhalde gelmez.
İstirahati hak ettin yani.
Bilemeden bilenmesi lazım.
Yok şimdi bilip ben keseceğim. Biçeceğim yani.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Yürümeye başlamış mı?
Öyle bir şey yok da. O zaman yağışlıydı ya şey, biraz ıslak otun altı. Başka bir şey yok.
Kurumuş tamamen.
Kurumuş mu?
Üstü kurumuş bayağı.
Bayağı çayır var ha.
Ay güzel ya.
Ay mübarek. Sinan aklıma geldi geçen sene. Çay toplarken. O şeydi da hey mübarek dediydi.
İlla ki. Hoşuna gittim adamın yaptığı iş. Güzel oluyor da.
Evet.
Bak bunun altı nasıl bu?
Hemen serileyim mi?
O da serili de onun altı biraz yağmurda olduğu için biraz ıslanmıştı.
Ama böyle çok parmaklarımı kesmişim biletici. Eskiden.
Yakın tutmayacaksın tırpana.
Bazen gazı oldu mu oluyor işte.
İlla ki.
Lastiğimi hep keserdim ayak.
Ya tam ben de onu diyecektim. Lastiklerini de çok kesmiştim.
Hep böyle kesilirdi de.
Alırdın yeni lastik, bir gün giderdin çayır biçmeye, keser gelirdin.
Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yani az kaldı şurada. Orayı da biz biçeceğiz. Çayırı da sereceğiz. Zaten şimdiye kadar biçileni serdi hanım. Biz devam edeceğiz yani. Bugün cuma. Sizlere hayırlı günler, hayırlı cumalar. Rabbim yapmış olduğunuz ibadetleri kabul etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.